Arkadaşlar herkese selamlar. Şimdi hem yeni kameramızı denemiş olacağım, hem de Los Angeles'ta şu anda West Hollywood'da Melrose Bulvarı'ndayım. Arabayı park ettim. Burası ilginç bir yerdir. Buradaki sokaklarda gezeceğiz. Bu ana caddede biraz yürüyeceğiz. Size hem buradan bahsedeceğim hem de gelişmelerini ve geçmişini anlatacağım.
Oh. Bitch. Woo.
Evet arkadaşlar, şimdi iki şey için sizden özür diliyorum. Birincisi, kameramın mikrofonu yok. Yani üzerindeki mikrofondan konuşacağım. Ee, ses çok kalitesiz gelecek. Dış sesleri çok alacak biliyorum. Ve kamerayı çok yakın tutacağım kendime. Ee, beni iyi duyabilmeniz için. İkincisi de bu modası geçmiş süper e, eski model gözlüğüm için. Ee, çekmecede bunu buldum. Çıktım. En favori gözlüklerimi artık taka taka sizleri baydım çünkü. Birazcık değişiklik olsun. Artık bu eski modayla idare edin. Evet, şimdi Melrose Bulvarı üzerine çıktım. Çok fazla grafiti var. Size bol bol duvar resmi göstereceğim buradan. Ee, bu tarafa baktığımızda burada Fairfax Bulvarı var. Büyük bir bulvar. Bu tarafta da en büyük bulvar olarak La Brea Bulvarı var. Bunların arasında bir sürü başka sokaklar var tabii ki. Ee, bu iki blok arasında, bu iki büyük bulvar arasında gidip gelmeye çalışacağım. Karşıdan gideceğim, öbür taraftan döneceğim. Etrafı inceleyerek bakacağız. Şimdi karşıdan karşıya geçelim. Yaya geçidindeyiz. Ben gene de e, insanların önüne atlayıp arabaları durdurmayı sevmiyorum. Bu bir Türk alışkanlığı herhalde. Herkesin geçmesini bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ilk sokaktan girdim. Bir sincap koşusu vardı. Şimdi buradan ne tarafa yürüsem? Burada ilginç bir grafitili bir alan hatırlıyorum. Şimdi bunlara alley deniyor. Normal ana caddenin arkasında, ee, hemen en ön blokların arka sokağını oluşturan, park yerlerinin girişini oluşturan sokaklar var. Bu her yerde var. Bu alley'ler. Ee, normal trafik akışı için değil, sadece bu evlerin, dükkanların, işte depo alanlarına giriş çıkışı sağlayan yerlerdir. Ee, bunlar bizim ülkemizde olsa bayağı yoğun trafik zamanlarında alternatif olarak kullanılabilir. Burada bir grafiti alanı hatırlıyorum. Evet, doğru hatırlıyorum. Şimdi burayı biraz inceleyelim. Çok güzel renklerin, çok iyi çizimlerin olduğu duvarlar. Burada normalde cumartesi, pazar günleri böyle bir pazar oluyor. Ee, şu an onu göremiyorum. Normalde burada böyle yürüyemezdim. Bu küçücük alanda kıyafet pazarı oluyor.
Bugün yok. Evet, güzel hikayelerin de anlatıldığı duvar resimleri. Özellikle Kobe Bryant'ın ölümünden sonra Kobe Bryant ve kızıyla ilgili çok fazla görsel var. Çokça denk geleceğiz. Burası da böyle mükemmel bir alan. Şu arabada olmasaydı harika olurdu. Onun dışında çok fazla Amerika'da billboard var. Buranın olmazsa olmazları. Evet, bu arada fotoğraf çekmeyi de bırakmıyorum. Gördüğüm bütün güzel şeyleri fotoğraflamaya çalışıyorum. Elimde de bir anda da kameramla. Evet. Bu alanı yeteri kadar gözlemledim gibi. Dediğim gibi bu alley'ler böyle devam ediyor. Yani arkadaki paralel Melrose Bulvarı ne kadar süre gidiyorsa bu alley'ler o kadar gidiyor. Bu hiçbir zaman bitmez. Ee, buralar her zaman var. Hem bu taraftakilerin garaj alanları, hem de buradaki dükkanların, evlerin kendine ait bölgeleri buralar. Size böyle kötü taraflarını da göstereceğim. Ee, ben buranın biraz daha iyi hallerini biliyorum. iki bin sekiz yılına geldiğimde gene şansıma bozuk bir dönemine denk gelmiştim. Çünkü Amerika'nın e, atlatamadığı iki bin sekiz ekonomik krizi patlamıştı burada. E, bu Melrose Bulvarı hakkında çok övgüler duymuştum. E, çok iyi markaların olduğu, güzel restoranların, güzel coffee shop'ların, e, kıyafet markalarının olduğu, sürekli alışveriş için e, Los Angeles'ların uğradığı elit bir yerdi. E, ben burada bir restoranda çalıştım. iki bin sekiz iki bin dokuz yılları arasında bir senem burada geçti ve o ekonomik krizin yavaş yavaş dibe vuruşunu e, gözlemleyebildim. Gerçekten bir sürü kepengin kapandığı, her gün yeni dükkanların kapandığı bir dönemi yaşadım ben burada. E, kriz acayip vurdu. iki bin sekizin yaz aylarında başlayıp iki bin dokuz iki bin on komple devam etti. E, ve hala da Melrose onu atlatabilmiş değil. Melrose'da çok yer kapandı. E, bir sürü kapalı dükkan hala var. Sonra burası artık böyle kimsesizlerin olduğu, başıboş, kendi haline bırakılmış çok dandik bir yer oldu. Ee, sonra da garip bir şekilde birkaç sene önce siyahi insanlar tarafından yeniden bir hareket katıldı. Normalde komple beyaz Amerikalıların olduğu bir yerken e, siyahi insanlar burada dükkan açmaya başladı. Hip hop müziğiyle, Onların kültürüyle, onların kıyafet tarzıyla burada yeni bir bölge oluştu. Ee, bu arkamda Fairfax Bulvarı, size bahsettiğim büyük bulvardan La Brea yönüne doğru geldi. Ee, tabii komplesini kaplamadı ama hemen hemen mesafenin yarısını siyahiler aldı. Onların işlettiği dükkanlarla doldu. Bütün gün onların müzikleri çalıyor. Onların tarzı arabalar, onların tarzı kıyafetler. Ee, gene turistik oluşunu koruyor. Ee, ben turistlerin şu anda niye geldiğini pek anlamıyorum. İlgi çekici hiçbir şey yok. Ben de size bunu göstereceğim kamerada. Fakat Melrose Bulvarı, yani Hollywood Bulvarı nasıl isim yapmışsa Melrose'da e, isim yapmış bulvarlardan biridir. Ee, gene iyisiyle kötüsüyle size buralardan bahsedeceğim. Size biraz etrafı göstermeye çalışıyorum. Gene komple boyanmış bir duvar. Standart sokakları. Yani zaten kağıda çizilmiş gibi sokaklar var. Burada dönüş yok, yokuş yok, bir yamukluk yok. Her şey dümdüz. Ee, haritadan bakıldığında dümdüz bir şehir, dümdüz sokaklar. Evet, şu an cumartesi öğlen. Ee, aralığın ilk haftasındayız. Hala küçük ceketlerle bir şekilde burada geçinilebiliyor. Ee, Türkiye soğudu bildiğim kadarıyla. Kobe Bryant ve kızı, bunları çokça göreceğiz. Unutulmaz efsane.
Aslını yaşatır.
Her düşündüğümde duygulandığım, aklımın hala almadığı olaylardan biridir. Bol bol ayakkabıcı var. Ayakkabı dükkanları var. İçeriği göstereyim size. Dışarısı garip bir şekilde aynalı cam.
Yıldırımlar yüksek tepelere düşerler ve meyve veren ağaçlar taşlanır.
Evet. Grafitinin olduğu ayrı bir kepenk. Ayrı bir Kobe Bryant resmi var. Yaklaşayım, yakından göstereyim size.
Burada ayrı tatlı bir duvar resmi, bir puzzle görseli. Bu işler buralarda çok iyi yapılıyor. Yasak yok, kaçak kuçak yok. Bizde duvar boyamak yasak olduğu için genelde arkadaşlarımız yasaklar içinde yapıyorlar. Bolca kamerayı açmaya çalışıyorum size etrafı gösterebilmek için. Gene bir ayakkabı dükkanı. Ayakkabılar Covid'den dolayı streçlere sarılı. Öyle dokunamıyorsunuz. Hepsi streçli. E zaten Covid haricinde de yani ayakkabıları elle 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 hepsi simsiyah oluyordur. Bu dükkan çok eski. Ben iki bin sekizde buradayken de bu vardı. Tarzı hiç değişmedi. Aynı duruyor. Aynı şeyleri satıyor. Burası eskiden Johnny Rockers'tı. iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında ben burada Melrose'da çalışırken ünlü bir hamburgerciydi. Şu arkada Spartina yazan yerde çalıştım ben. Farklı bir İtalyan restoranıydı orası. Burada bir iki senem geçti şu bahçede. Gene bir Kobe Bryant görseli karşı duvarda. Tekrar bir yaklaşayım oraya. Sevgili Kobe Bryant. Los Angeles dendi mi? En önemli isimlerden biridir. Evet, bu ana caddede size bir şeyler göstermeye çalıştım. Çok birbirinin tekrarı. Bence gene bu alley'leri, arka sokakları gezmeye devam edelim. Ee, güneş arkamdan geldiği için ön kamerayı fazla kullanmıyorum. Sürekli size e, diğer tarafı göstermeye çalışıyorum. Zaten beni görüp ne yapacaksınız? Burada bir çekim yapmıştım. Ee, tam bu çiçeklerin önünde bir model çekimim vardı. Bu sokakları kullanmıştım daha önce model çekiminde. Seviyorum arka sokaklarını. Ee, karşıya doğru devam edelim. Alley'den. Şurası gerçekten çok güzel. Hoşuma gitti burası. Evet, az önce bahsettiğim gibi buranın e, tarzı ikiye ayrılmış durumda. E, Fairfax'a yakın olan taraf siyahilerin elinde. Bu tarafta biraz beyaz Amerikalıların mekanı hala. E, bolca İtalyan restoranının olduğu bir lokasyon başlıyor. Şu anda Melrose Bulvarı'nı yarılamış durumdayım. Arkamdaki resim gene muhteşem. Onu çekmek için yaklaştım.
Şimdi işin rengi biraz değişti. Ee, tekrar bir caddeye çıkacağım. Ee, mekan tarzları fark edilir şekilde değişkenlik gösteriyor bu alanda. E peki arkadaşlar, Amerika'da çöp var mı? Merak ediliyor ya, Amerika'da çöp. Olur mu ya hiç Amerika'da çöp, değil mi? Amerika yani tertemiz olması lazım. Yollar falan mükemmel olması lazım, değil mi? Öyle bir şey yok arkadaşlar. Amerika'da çöp dolu. Evet, oradan bir kuş bana bağırıyor. Burada güzel bir duvar boyası daha. Karga. Videomun kalitesini şenlendiriyor. Evet, çöplere devam edeyim. Çöp. Çöp, her yer çöp. Çöp. Los Angeles çok pis bir yer arkadaşlar. Çok evsiz var. İnanılmaz şekilde evsiz var. Yani bizdeki sokak köpeği sayısının yüzle falan çarpmanız lazım. Buradaki evsiz sayısı ona bedeldir. Ee, akıl almaz bir detay. Nasıl oluyor? Neden oluyor? Yer Los Angeles. Bu kadar turistik bir bölge. Asla almaması gerek. Öyle düşünüyor insan ama var. Evet, burada da güzel resimler. Şu an bu arka sokaktan çıkıyorum, Alley'den. Tekrar Melrose Bulvarı'na doğru geliyorum. Ee, biraz daha bakalım. Dükkan tarzları olarak, mekanlar olarak nasıl değişiklikler olmuş. Burada güzel bir duvar boyası daha var. Evet, burası bir araba modifiye yeri. Buradaki arabalar her zaman son model arabalardır. Meraklısı olan arkadaşlar için şöyle kısa bir görsel alayım. Evet, La Brea'ya ulaşmamıza sanırım bir dört blok falan kaldı. Ee, ileride gördüğünüz ikinci kırmızı ışıktan sonra La Brea'ya ulaşıyoruz. Karşı taraftan geri döneceğim. Çünkü hep güneşten yürüdüm. Biraz gölgeden yürüyeceğim ve bu tarafın arkasındaki alley'e gireceğim. Birazcık da oranın duvar boyalarına bakalım.
Burada da güzel resimler var. Onları bir yakından inceleyelim. Biraz burayı göstereyim. Farklı bir otoparkın içi. Güzel boyaların olduğu. Burada bir evsiz ortamı buralar. Kıyafetler. Burası gene komple boyalı. Küçük bir alan. Evet, bu videoyu izlerken, montajlarken artık öğrenmiş olacağım. Bakalım mikrofonumun sesi nasılmış. Size nasıl ses ulaştı. Bu alanı daha önce fotoğrafını çekmiştim. Hikayede paylaşmıştım. Hatırlarsınız. Gene aynı lokasyondan geçiyorum. Buradan bir geçmiştim geçen haftalarda. Bu da çok güzel bir alan ve şu anda harika güneş vuruyor. Öğlen güneşi. Ben gölgedeyim. Işık olarak çok güzel denk geldi burası. Alley'den yürümeye devam ediyorum size. Şimdi Melrose üzerinden yürüyüp dükkan, restoran ee, göstermekle uğraşmayayım. Çok ilgi çekici değil. Bence buralar daha güzel. Daha farklı. Arkada resimler devam ediyor. Gene çöp kutuları boyalı. Gene arka duvarların hepsi boyalı. Duvar boyasını çok seviyorum. Ülkemizde de artmasını istiyorum. Özellikle kötü mimariyi boyayarak güzelleştirmemiz gerekiyor. Burada da işe yaramaz bu arka sokaklar. Hep boyanmış. Çirkin çöp kutuları boyanmış. O bile insana bir güzel gözüküyor. Niye olmasın? Tabii bir de böyle evlerin olduğu sakin sokaklar var. Biz şu anda Melrose'un yoğunluğunu göstermeye çalıştığım bir alanda yürüyorum. Hemen burada arada üç metre var. Yani burası bitmeyen bir kalabalık. Cumartesi, pazar her zaman. Ama burada hemen sessiz sokaklar, sakin yaşamlar başlıyor. Buralarda pek çöplerin olduğu görülmez. Buraları temizlerler. Ama bu arkalar biraz kendi haline bırakılmış durumda. Bir de dediğim gibi evsiz çok olduğu için onlar da ülkeye olan isyanından dolayı inadına pisletirler. Onların da kendince haklı tarafları vardır belki. Bu arada arkadaşlar Los Angeles insanların aklında hayalini kurduğu şekilde bir şehir değil. Filmlere, müzik kliplerine konu olan Los Angeles başka bir yer.
Ee, tabii ki böyle arka sokaklarının anlatıldığı, kötü mafyacılık hikayelerinin olduğu filmlerden bahsetmiyorum. Böyle daha peri masalı. O hayat ne kadar güzel ya olan Los Angeles anlatımlarından bahsediyorum. Los Angeles güvenli bir yer değil arkadaşlar. Los Angeles her zaman e, böyle arkanızı kollamanız gereken bir yer. Yani en iyi, en elit, en zengin, en güvenli olduğunu düşündüğünüz semtler bile güvenli değil. Burada çok fazla silahlanma var. Çok fazla çetecilik var. Ee, herkes de, herkesten tabanca çıkabiliyor. Ee, fakir çok, zengin çok. O yüzden e, fakirin beline silah koyup zenginden çalma girişimi çok fazla. Burada çok fazla kötü haber var. Ee, Los Angeles'ın kötü olaylarının anlatıldığı sosyal medya sayfaları var. Böyle gözlerime inanamıyorum. Ee, yani bizim ülkemiz kat be kat güvenli. Ee, burada da çok fazla kötü hikaye var. Sanmayın ki yani, yani sadece Los Angeles için konuşuyorum. Başka şehirlerini çok bilmem. Ama Amerika geneli çok güvenli bir yer değil. Birazcık daha çer çöp göstereyim. Burada da mesela bir evsiz bir süre takılmış. Yemiş, içmiş, yaşamış, çekmiş gitmiş. Bunların pislikleri epeyce süre duruyor. Yani burada elimde kameralarla yürürken bile e, korkuyorum. E, çünkü çok fazla silahın ucunu gösterip ver üzerindekileri diye hikaye çok fazla. Yerde yatan bir vatandaşla paylaşayım. Çok istemediğim şeyler ama gerçekleri görmeniz için. Burayı da iki üç sene önce fotoğraflamıştım, videolamıştım. Çok sevdiğim bir görsel. Burası bir berber salonuydu ve ona ait güzel bir e, berber koltuğu, makası, e, makinesi, e, güzel bir görselle. O da kapanmış. O da yok olmuş. Bu köşede büyük bir yer vardı. O da yok olmuş. E, şirketler, işletmeler kapanıyor. E, tekrar konuya dönecek olursam, burada kendinizi çok iyi kollamanız gerekiyor. Çok dikkatli olmanız gerekiyor. Mesela sırtımda şu anda drone var. Sırt çantamda. Arabada bırakamadım. Çünkü çok güzel şekilde camları kırıp hemen içindekileri çalıyorlar burada. Şimdi arkadaşlar ne yaptım? Yolun karşısına geçip bütün arkayı yürümüş oldum. Bu binaların bir kısmını önünden bir kısmını arkasından bitirdim. Sonra yolun bu tarafına geçerek e, araba yönüne doğru, park ettiğim yöne doğru devam ediyorum. Size e, kısaca bir Melrose tanıtımı yapmak istemiştim. Arabaya bir iki blok kaldı. Oraya gidene kadar videoma devam edeceğim. Olabildik ilginç şeyleri size göstereceğim. Ee, buranın güzel şeyleri ne arkadaşlar? Burada Bizde olmayan, ah maalesef sesim kötüdür muhtemelen gürültülü vasıtalardan dolayı. Ee, burada mesela dur levhasını çok seviyorum arkadaşlar. Amerika ile ilgili ne çok seviyorsun? En çok onu seviyorum. Dur. Dur levhası var ve herkes duruyor. Bu çok güzel. Bizde de var. Dikkat ederseniz bizim de sokaklarımızın sonunda var. Kimse durmuyor. Çünkü öyle bir kural yok. Bir yasa yok. Bir uygulama yok. Ama burada dur işaretine gelince duruyorsun. Sağına bakıyorsun, soluna bakıyorsun. Bir yaya varsa yolunu veriyorsun. Ya da senden önce dur işaretine gelmiş bir araç varsa yolunu veriyorsun. O araç geçiyor. Sonra sen geçiyorsun. Bu, bu ülkemizde olmasını çok isteyeceğim bir şeydi. Onun dışında mimari burada e, Türkiye'ye göre kat be kat güzel. E, birçok şey muntazam. E, bizdeki gibi çirkin müteahhit işleri yok. Birbirinin kopyası, iğrenç betonarme yapılar yok. E, burada biraz daha aa ne kadar değişik ya diyebileceğiniz, önünde durup fotoğrafını çekmek isteyebileceğiniz e, bazı mimariler var. Mühendislik harikası işler var. E, güzel tasarımlı bir vitrin var, bir dükkan var, bir duvar boyası var. Bizde inanın e, modern hiçbir şey çekemiyorsunuz. Bir modern mimari zaten yok. Of ya bu ne dedirtecek pek fazla bir şey yok. üç beş tane absürt gökdelen var. Ben hiç sevmiyorum. Ee, arabaya da çok yaklaştım. Gördüğünüz gibi dükkanların çoğu kapalı. Yok olmuş. Buranın da ekonomisi sallantıda. Yani bu iki bin sekizden sonra dalga dalga böyle devam etti. Karşıda kapalı. Eskiden çok büyük bir yerde. Şimdi artık böyle hip hop kültürünün zaten burada e, yoğunluğunu tahmin edebiliyorsunuzdur. Hip hop'un getirdiği e, giyim tarzı e, buralarda çok popüler. Melrose'da özellikle. Böyle meyvacılar var. Bunları Meksikalılar genelde yapıyor. Organik, taze. Hemen tak tak kesiyorlar. Büyük bir bardak kabın içine dolduruyorlar. Limon, isteyene acı, değişik bir meyve şöleni olabiliyor. Zamanında çok yerdim. Evet, arabaya geri gelmiş bulunmaktayım. Arabamız sağlam, camları kırık değil. Ee, inanın abartmıyorum. Bunlar olabiliyor burada. Araba çalma işleri, camını kırıp hemen içinden bir şey alma vesaire. Bunlar çok işlek, çok kalabalık yerlerde bile oluyor. Evet, turumuzu tamamladık. Umarım buradan e, keyifli bir video çıkarabilirim. Neler çektim, nasıl çektim, video ayarları nasıldı, sesim nasıl geldi hiçbir şey bilmiyorum. Ee, çarpık çırpık konuşmalarda yaptıysam kusura bakmayın. Şimdilik hoşça kalın.